Var.
Görkem.
Ve ayağına arkadaşım. Bugün kaçış koşu kafası oynayacağız. Bir önceki videomuzda ışıklar kapalı oynamıştık. Becerememiştik ama Görkem yokken kazanabilmiştim. Görkem niye inmedin? Bak orada şu anda. Bak gelirse üzerinden zıpla. Allah zıpladım. Ve ben şu kırmızı tarafa geldim. Uy vallahi son anda Görkem.
Var ya iyi ki böyle bir şey vermişim.
Gel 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 gel.
Yoksa ölürüm.
Allah. Ne? Değmedim ben.
Ne? Haha. Bak sana bir gülerim.
Hemen yanlış yoldan gitmişiz Görkem, oranın kapalı olduğunu gördüm.
İyi oldu o zaman.
Arkadaşlar bunun karşılığı için, bu videonun karşılığı için like ve abone isteriz.
Hedefimiz 10.000 like.
Bravo, süper zıpladın, izledim seni. Bak şu taraflardan çıkıyor bir anda ya. Ona gıcık oluyorum ya. Lan lan. Oo, son anda kaçtım.
İki kişiden.
Beni 3 kişi kovalıyor şu anda.
Hop. Beni bir kişi.
Oğlum burası yanlış yer.
Ya abi ya.
Dur. He şurada gördüm. Gel. Gel çabuk. Orada dedi. Gel bak.
Lan ne oluyor? Oh. Kafam karıştı.
Bak zıpla bunlardan, tamam mı? Zıpla.
Üstümüze mi geliyor?
Evet üstümüze geliyor. Ben zıpladım üçünden. Ve evet. Çıktım. Sen yapabildin mi?
Yaptım.
Aferin.
Birisinin kafasından sonra.
Evet. O orada canavar var. Ay yok. İmdat. Ben şu tarafa geçtim. Yakalayamıyor ki.
Ben gittim.
Ben <laughs> Hadi gel. <laughs> Aferin sana. Aferin. Devam. Bak şurada boşluk var Görkem. Dedim sana burada boşluk var diye.
Aa, son anda değil.
Ama bak daha şuradan başladın yani, güzel. Değil mi?
Tuzak var ha.
Ve evet arkadaşlar, birinci aşamayı gördüğünüz gibi tamamladık ve ikinci aşamaya geçtik.
Ve 10 lira para verdi. De ben geçemiyorum.
Şimdi yükleniyor.
Heh.
Arkadaşlar bu uygulamaya dediğimiz gibi önceki videoda
Gel.
o video çekmek istiyorsanız
Asri Recorder'ı.
Recorder'ı yükleyebilirsiniz.
Yük. Evet, tamamen ücretsiz ve çok kaliteli.
Bir oyun. Aa.
İşte orada tuzak var Görkem. Jim. Ona sana söylemeyi unutmayayım. Gel şu sağ kapıdan. Ay yok. Evet sağ. Oğlum zaten aşama 2'deydin. Ne yapsın yani? Gel beni takip et. Gel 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 gel. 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 Kapı var. Bir de oradan değil, bak şuradan. Yok burada bir şey yok. Nereden geçeceğiz şimdi biz?
Ben şurada.
Aa! Öldüm ya.
Ben de öyle. Arkadaşlar bu oyun bize biraz da zor.
Zor. Biraz da olsa zor ama.
Yani kolay demeyin.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok zorlanıyoruz. Ve bu kadar emeğimiz karşısında bir like ve abone tuşuna basmanızı bekleriz.
Yani bir abone tuşuna basmanızı isteriz.
Yanlışlıkla yaparsanız abonelikten çıkmayın lütfen. Çünkü bu kanal için çok emek veriyoruz. Gerçekten.
Bu ne ya? Buradan nasıl geçeceğiz biz?
Derken Ege arkadaşım öldü derken tam ben. Arkadaşlar şu tuşa basarsanız aynı düğme gibi çok seviniriz. Ve biz de daha
Aa ben buldum. Ben buldum yeri. Sana da yapayım.
çok
Seviniriz.
seviniriz ve daha çok video atarız.
Ay evet arkadaşlar, doğru diyor. Zaten video atmaktan da çok hoşlanıyoruz. Siz de izliyorsunuz. Çok seviniyoruz. Şuradan geçmeyiz, orada tuzak var çünkü. Derken son anda zıpladım.
Aa burada da var.
Zıpla. Aferin.
Ne?
Değmedi. Yalancılar değmedi. Aa ben şu tarafa da geldim.
Yok.
Ver yapayım mı?
Arkadaşlar benim 13 gün sonra doğum günüm.
Heh.
Onda da belki video atabiliriz.
Evet. Tabii bizim eve gelirse Görkem.
Gelirim gelirim.
Hayır o tarafa değil.
Nereydi?
Bak şuradan tuzak var orada. Bak. Şu tarafa gideceksin. Bak şurada boşluk var ya.
Ha.
Şimdi bak aynı yerde de şurada da var. Bak şurada. Heh. Bak şurada. Bak. Hey bak şu boşluklu olan tarafa git. Hop. Boşluk.
Hop.
Hop lan orada öldüm.
Ben de öldüm orada.
Ne? Direkt öldürdü.
<laughs>
Lan çok zor.
Yapayım mı?
Yapacağız. Arkadaşlar.
Dur bak.
Brookhaven'ı kim seviyor? Ben.
Ben değil. Oğlum bak şu tarafı zor ya.
Arkadaşlar ve siz nerede yaşıyorsunuz? Biz İskenderun'da yaşıyoruz.
Canın niye kırmızı yalnız?
Benim mi?
Hı, tuzak bu taraf.
Bilmiyorum.
Sen al. Ben de gelim. Lan.
Sempati.
Oğlum bak. Yeter ya.
Oha, iki kişi var lan burada.
Oğlum ya yapma bana. Çık şuradan. Çık. Çık. Çok son anda valla. Neredesin?
Buradayım.
Görkem bak benden habersiz bir yerlere gitme. Neredesin?
Şu an senin yanına gelmeye çalışıyorum.
Dur. Dur. He. Tamam. Gel şimdi. Al şuradan.
Arkadaşlar Beşiktaş Galatasaray maçını izlediniz mi? Çok iyi bir derbi oldu.
Ama surat yüzünden yenildik arkadaşlar.
Gedson neden oynamadı?
Aa, burada bir kapı var.
Ama Enes Muçi arkadaşlar.
Aa! Şu kapıdan geç.
Hakkını yemeyelim Enes Muçi'nin. Gerçekten Galatasaraylı olanlar da lütfen desin.
Evet, hakkını yemeyin. Bir de Raşit Sarı çok iyi oynadı.
Evet. Ama Cenk çok kötü sakatlandı.
Gel Görkem bak şuradan. Şu karelere geçmesin.
Ben buradan geçtim.
Oradan geçme, tuzak var işte bak dedim.
Aa. Lan nasıl?
İşte bakın arkadaşlar böyle geçilir parkur. Ama dur bu taraflarda tuzak vardı.
Arkadaşlar işte bakın böyle parkur geçilir. Hoppala, cuppala. İşte böyle geçilir.
İşte bu.
Bu baby.
Ve ben aşama 3'e geldik.
Ya ben de aşama 3'e geldim.
Ve işte böyle 10 liramızı da kazandık ve geçtik aşama 3'e.
Toplam 20 lira.
Evet. Arkadaşlar oyuna yeni başladık, o yüzden 20 liramız var. Ve şimdi aşama 3'e gelelim. İşte bak.
Biraz bu zor gibi.
Evet bu zor.
Çok labirent var.
Gel.
Şuradan mı çık?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Orada yapmış bir şey var. Şurada.
İstiyorsanız bizim adımızı yazın ve bizle oynayın. Sizin isteklerini kabul edeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Benim adım Kral Hoca 1, 2, 3, 4, 9 gördüğünüz gibi.
Benimki de Kral Mbappe. Nasıl zıpladım gördün mü?
Ben de çok güzel zıpladım.
Benim ismim de Kral Mbappe arkadaşlar.
Şimdi buradan nasıl çıkacağız hazır mısın?
Benimki tek Kral Mbappe. Arkadaşlar.
Hop şurada. Hop şurada. İşte bu. Oo, çok güzel uçtum ha. Bakalım.
Güzel uçtu. Şu an seni takip et. Oha!
Son anda.
Oha!
Son anda.
Şuna bak oğlum.
Ve yes. Dur yapayım mı? Orada, evet. İşte bu yuh lan. Oğlum bu ne?
Ama bu ne abi? Abi bu ne lan?
Oo, son anda. Yapabilirim. Evet. Yok burada. Gel. Bak şuradan. Öldün mü?
Evet.
Ben de ölmedim. Ama yanlış yere atladım. Bak burada bazen iki tane kafa gelecek, oradan zıpla. Mesela bu bir tanesi. Ondan sonra ikincisi nerede? He, şu da ikincisi o. Son anda. Atladım mı ikisinden de?
Atladım.
Aferin. Görkem de geldi. Burası nere lan? Yuh, rastgele yerlerden geçiyorum şu anda. Rastgele yerlerden. Nereden geçiyorsam oradan geçiyorum. Hatta rastgele de zıplıyorum şu anda. Aha geldim.
Lan ya hile var ama ya. Hep geriye çekiltiyor.
Gel bana. Ve şimdi Görkem de geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Dördüncü aşama.
Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize bay bay. Aşama 5'i başka bir gün yapmaya çalışacağız. Hepinize görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın her zamanki gibi. Sizleri seviyorum ve bay bay.
Ve yorum.